Merhaba YouTube. Bu videomda sizlere Japon balığı akvaryumunda hangi taban malzemeleri kullanmalıyız ve Japon balığı kumu nasıl olmalı hakkında bir video yayınlayacağım. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi balıkların kumlarını size tanıtacağım. Japon balığı kumu çok ama çok seven bir balık türüdür. Kumsuz Japon akvaryumu olmaz diyemeyiz. Ancak Japon balığı besliyorsanız ve balıklarınızın daha mutlu olmasını istiyorsanız mutlaka akvaryum tabanına kum sermenizi tavsiye ederim. Peki o halde gelelim Japon balığı kumu nasıl olmalı konusuna. Japon balığı kumu öncelikle ince tane olmalı. Şu an benim akvaryumda olduğu gibi. Ne kadar ince derseniz balıklarınızın ağzına üç dört kum tanesi rahatlıkla sığacak kadar ince olmalı. Sebebi şudur arkadaşlar. Japon balıkları kumla oynamayı çok severler. Ve burada videoda gördüğünüz gibi balıklar kumlarla ağızlarında oynamayı çok seviyorlar. Sürekli tabanda dolaşırlar ve kum tanelerini ağızlarına alıp geri tükürürler. Bu davranışı sürekli tekrarlarlar. Bunun sebebinin kum içinde yem taneleri aramak ve yem yerken parçalayamadıkları yem parçalarını bu kumlar sayesinde parçalamak olduğu düşünülüyor. Japon balıkları bu kumla oynama işini genelde yem verilmesi esnasında ve yem verilmesini takip eden dakikalarda çok daha fazla yapıyorlar. Bu durum yukarıda bahsettiğim sebepleri destekliyor aslında. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, şu an balıkların kumla oynadıklarını görebiliyorsunuz. Japon balıklarının dişleri yoktur. Ağızlarına alırlar yemleri ve boğazlarının arkasına götürürler. Boğazlarının arkasında dişe benzeyen yapılar vardır. Burada geveleyerek yemi parçalamaya çalışırlar. Bu esnada genelde kum tanelerini ağızlarına alıp kumun öğütücü etkisinden faydalanırlar. İşleri bitince de kum tanelerini tekrar dışarı bırakırlar. Evet arkadaşlar, şu an bir tane yakalayabilirsek size bu anlattığım olayı gösterebiliriz. Şu an mesela siyah teleskop balığının kumu alıp püskürttüğünü görüyorsunuz. Tabii ki kum boyutu, boyutu olduğu kadar kumun türü de Japon balığı kumu nasıl olmalıdır konusunda önemli bir arz eder. Çünkü farklı kum türlerinin farklı özellikleri vardır. Yapıları farklı olduğundan akvaryum suyunuzda farklı yönden etki yapabilir. Örneğin kimi kum türleri suyun pH 'ını değiştirebilir ya da kimi kum türleri suya mineral sanımı yapılabilirler.
Evet arkadaşlar, bu noktada özellikle bu hobiye yeni başlayan arkadaşlara daha net bir bilgi verebilmek için doğrudan kum önerisinde yapmak istiyorum. Eminim böylesi size daha çok faydalı olacaktır. Beyaz ince silis kum. Gördüğünüz gibi benim şu anki akvaryumdaki beyaz ince silis kum gibi. Evet arkadaşlar, Japon balıkları için son derece ideal bir kumdur. Kum taneleri bir iki milim boyutta olursa gayet güzel olur. Balıklarınız yavruysa daha ince taneli kum seçmelisiniz. Kumu akvaryum tabanına yaklaşık dört beş santim yükseklikte oluşturabilecek şekilde sermelisiniz. Ancak kumun öncesinden kumu çeşme suyuyla iyice yıkamanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, buraya bir kırmızı kalemle altını çizelim. Kumun çeşme suyuyla iyice yıkamayı sakın sakın unutmayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi balıkların kumla ne kadar güzel oynadığını görebiliyorsunuz. Mesela yakından çekecek olursak, bakın siyah balığımızın kumu alıp ve yanındaki beyaz balığımızın kumu alıp ağızlarla püskürttüğünü görebiliyorsunuz. Bunlar onların çok hoşuna giden ve sık sık devamlı herhalde Japon balıklarının devamlı bu hareketi yaptıklarını görüyorsunuz arkadaşlar. Evet, dikkatlice bakıyoruz. Bakın, devamlı devamlı bunları yapan bir balık cinsleridir bu balık türleri evet arkadaşlar. Evet, anlattığım gibi balıkların ne kadar gayet güzel bir şekilde kumla oynadıklarını görüyorsunuz. Bu Japon balıklarının en çok hoşuna giden şeydir. Onun için yine yine üstüne basa basa söylüyorum. Diğer videolarımda söylediğim gibi arkadaşlar, silis kumun ne kadar önemli olduğunu sizlere gösterdik. Evet YouTube izleyicileri, bir daha videomun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Sizlerden kanalıma abone olmanızı ve like atmanızı temenni ederim. İyi günler arkadaşlar.